Selam dostlar. Bugün sizinle gerçekten özel bir şeyi paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır bu kanalda birlikteyiz. Güldük, eğlendik, bazen delirdik. Ama inanın her anınız benim için çok değerliydi. Belki bazıları şimdi kanal kapanıyor mu diye düşünebilir. Ama hayır. Bu bir veda değil. Sadece bir ara. Çünkü ben bu kanalı bırakmıyorum. Sadece güç topluyorum. Geri döndüğümde her şey çok daha büyük, çok daha eğlenceli, çok daha çılgın olacak. Bu sürede çok şey öğrendim. Ve bir şeyi fark ettim. Siz olmasaydınız ben burada olmazdım. Yorumlarınız, beğenileriniz, destekleriniz hepsi beni bugün olduğum yere getirdi. Gerçekten her birinize minnettarım. Eğer bu dönüşü kaçırmak istemiyorsanız şimdi abone olun ve çanı açın. Çünkü geri döndüğümüzde bunu ilk öğrenen siz olacaksınız. Ve şunu unutmayın. Bu kanal sadece benim kanalım değil, bizim kanalımız. Siz destek oldukça ben de daha yaratıcı, daha eğlenceli işler yapmaya devam edeceğim. Geri döndüğümüzde neler, neler olacak biliyor musunuz? Yeni projeler, yepyeni içerikler ve belki de hiç beklemediğiniz sürprizler. Ama o zamanı kaçırmak istemiyorsanız abone olmanız şart. Şimdilik bu kadar dostlar. Teşekkür ederim. Gerçekten her şey için. Kısa bir ara veriyoruz. Ama geri döndüğümüzde her şey eskisinden çok daha büyük, çok daha güzel olacak. Unutmayın. Siz olmadan bu kanal hiçbir şey değildi. Abone olun, çanı açın ve bu, ve bu yeni macerayı sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ama son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Ee, bu kanala yakında geri döneceğim ama ne zaman döneceğimizi bilinmiyor. Neyse arkadaşlar, hadi bye bye.
Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, Nefesini gelme yanıma, sen başkasın ben başka.